Nereye bakıyor lan bu?
Kılıç için babası kıymetli değillerdi de inanmazdım. Baban için burası da kıymetliymiş.
Öyle. Ama senin canının kıymeti pek yokmuş herhalde.
<laughs> Şu halde bile kuyruk dik tutursan. Şu parmağımı şıklattığım anda artık yoksun. Bana verdiğin zararın bedelini ödemek de yine sana düşür zaten.
Sor.
Ne sorurum?
Bir diyeceğin var mı diye sor. Ben genelde canını alacağım adama sorarım. Bir diyeceğin var mı derim. Merak ederim diyeceği şeyi.
Bir diyeceğin var mı?
Parmağını bir kere benim için şıklatsana.
Ne?
Son bir arzu gibi düşün. Parmağını şıklat, duyayım sesini.
Şıklatırım. Ne lan bunlar?
Bunlar benim adı batasıca kardeşimin oyunları. Ben sevmem kendisini ama kafası çalışır. Hakkını yemeyeyim. Şimdi adamlarına söylemen gerekenleri söyle.
Tamam. Bırakın silahları. İstediğini yaptık. Tamam. Çek şunları üzerimizden.
Ben değil, sen çekeceksin. Şıklat parmağını.
Bugün sabahtan beri canım sıkılıyor. Sen arayınca keyfim yerine geldi. Neticede babamın hasta yattığı mekanı basmaya kalkmış adamsın. Hem de ne için? Mallarını alamadığın için. Ya insan düşünmez mi? Demez mi? Cana geleceğine mala gelsin diye der. Demesi lazım. Yoksa sonu belli. Var mı bir diyeceğin?
Yapma. Ne istersen veririm.
Sık diyecektin. Korkak adam.
Ya. Bunlar kim lan?
Melih Efendi, bu burayı nereden öğrenmiş? Kimden öğrenmiş olabilir?
Kafasına sıkmadan önce sorsaydın.
Bugün sabrım yok Melih. Hiç sabrım yok. Ne oldu Çetin? Bulmuşlar mı? Hastanede de yok.
Kartal'ın mahallesindeymiş. Şahin cenazeyi götürünce hepsi oraya geçmiş.
İyi madem. Biz de gidelim.
Herkes gelecek mi?
Bunlara gerek yok. Bizimkilere haber ver yeter.
Ölmüyor. Ya ölmüyor ya.